Evet değerli izleyenler, orman yangınları ile mücadele eden gönüllülerin özellikle de o bölgedeki yangınlarla mücadele eden itfaiyelerin de acaba nasıldı? Kıyafetleri uygun muydu? AFAD gönüllülerinin yeterli derecede bilgilendirilmiş miydi? Bunları konuşacağız. Ama yangınlarla ilgili şu anda yine bir iklim bilimci konuğum var. Profesör Doktor Sayın Dogan Yasar bizimle birlikte olacak. Aslında Doğan Yaşar'la geçtiğimiz günlerde konuşmalarımızda da neredeyse sanki bugünleri özetler bilgiler aktarmıştı bize. Sayın Yaşar, yayınımıza hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Evet. Öncelikle geçmiş olsun Türkiye'ye diyoruz. Yani yanıyoruz, yanıyoruz, bitmiyor.
Evet, bu sanırım 2021 yangınıyla çekişen bir yangın oldu.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin sanırım en fazla alan kaybettiğimiz yangınlardan birisi olacak gibi.
Evet.
2021'de yaklaşık olarak 130 bin hektar kaybettik. 140 bin hektara yakın bir alan kaybettik.
139 bin, sayın, tam da onu almışım elime.
Evet.
139 bin hektar tarihimizde en çok yangın.
9 bin kaybettik. Evet, ki 2008 yangınıdır 29 bin hektarla bundan bir önceki Cumhuriyet tarihinin en büyük yangını.
Hı hı.
Bakın 139 bine çıktı ve bu yıl sanırım biz bunu geçeceğiz. Çünkü yalnızca ve yalnızca İzmir'de yaklaşık olarak 27 bin hektar kaybettik. Sırf İzmir'de ve işin de şey tarafı, eskiden sırf Antalya, Marmaris o civarda, yani İzmir ekseninde biz çok yangın çıkardı ve Çanakkale civarında, ama şu anda ciddi olarak Karadeniz'de de şey var, ya çok fazla yangın var. Sanırım biz bu sene tüm rekorları kıracağız. Gerçekten çok yani üzücü bir durum. Çok da can kaybettik. Yani hep diyorlar ya can kaybetmedik ama çok can kaybettik. Hem insan canı kaybettik bu sefer, hem zaten ormanlarda maalesef ağaçlar da canlıdır, her şey canlıdır.
Hı hı. Evet.
Sürekli olarak kaybediyoruz.
Sayın Yaşar, şimdi biz bunu belki de kolayımıza geldiği için hemen bu yangınlar çıkıyor. İşte iklim kanunu geçti de vesaire bir takım komplo teorileri de üretiliyor. Sadece doğaya ve iklime bağlamak mümkün mü? Siz bir iklim bilimci olarak yani bu yangınların çıkış sebebi esas temeli insan dememiz gerekmez mi?
Evet, zaten insan, Orman Bakanlığı verilerine baktığımız zaman zaten yangınların %90'ının çıkış nedeni insan ve bunların da %4'ü kasıtlı olarak çıkan yangınlar.
Evet.
Bunlar tamam. Ama şimdi son yıllarda artmaya başladı çok yangınlar. Bunun nedeni kuraklık. Çünkü 2020 sonrası ciddi bir kurak döneme girdik. Biz özellikle 2021'de işte çok kuraktı.
Mayıs ve Haziran aylarında yağmur yağmazsa bilin ki o yıl çok orman yangını olur ve çok da orman kaybederiz. 2008'de de o şekilde kaybettik biz Çanakkale'de 2009'da o şekilde kuraklık nedeniyle, yani yağmur yağmazsa toprak nemlenemiyor.
Evet.
Nemlenemediği için Haziran ayından sonra çıraya dönüyor toprak. Ve özellikle Haziran 20'sinden sonra yangınlar başlar. Çünkü rüzgarlar başlar. Bizler oşinografız. Ben jeolojik oşinografım, yani iklim bilimciyim ben. Ve biz Temmuz ayında Ege Denizi'ne çıkmayı sevmeyiz. Çıkmayız çünkü gerçekten çok büyük fırtınalar vardır Ege Denizi'nde. Zaten sorun orada. Hem çok kurak hem nemlenemiyor toprak ve arkadan en küçük kıvılcımda bir anda 80-100 kilometrenin önünde duramazsınız zaten. İstediğiniz kadar <laughs> uçağınız olsun, yok öyle helikopteriniz olsun. Çünkü yukarıdan bırakılan su da aşağıdan ulaşmayacak ki. Ve bunun için işte en güzel şey yangının önüne baştan almak. Ama şu bir gerçek, dünya nüfusu her 45 yılda bir %100 artıyor. Bizim de artıyor. Örneğin 60'lı yıllarda dünya nüfusu 3 milyarken şu anda 8,2 milyar. Bizim Türkiye'nin 27 milyondan çıktık 85 milyonlara ve bu insanlar barınma amacıyla artık ormanlara girdiler. Maalesef yani biz ormanın içine girdik ve İzmir'de domuzlar şehir merkezinde geziyor. Yani buraya kadar geldik ve biz bunları yaparken de aslında Orman Şurası 2019'da çok güzel bir Orman Şurası'nda güzel kararlar alındı. Mesela bu 2B ile açılan yaklaşık 933 bin hektar çok devasa bir alan vardı. Ormanlara yakın ama orman vasfını kaybetmiş alanlarda. Mesela oralarda alınan kararlarda, yani oralara yapılan binalar için ayrıca yangınla ilgili çok ciddi tedbirlerin alınması gerektiği falan bildirilmiş ama bizim maalesef Türkiye'de uygulama yok. Yani kanunlar tamam güzel alınıyor, her şey güzel yapılıyor ama uygulama yok. Geçtiğimiz sene İzmir'de Karşıyaka yangında inanın ormanla binalar iç içe.
Evet.
Yani valilik şöyle bir şey dedi, 1 Haziran 31 Ekim arası dedi. Şeye girmek yasak, ormana girmek yasak. Aslında tüm yıl olacak. 12 ay. İçeri girmek yasak, orman içine girmesi yasaktır. Ve ardından ama siz şimdiye kadar hiç ormanda geziyor diye bir insanın sorgulandığını hiç duydunuz mu siz?
Hayır.
Yok, öyle bir şey yok yani. Herkes ama mangalını kapan, ormanı da giriyor. Yani burada mangalını kapan derken ille de mangal yapmak için değil. Yani gezi mezi içinde içeri giriyor. Ben 91 yılında Rusya'ya gittim ve meslektaşlarımızla, Rus meslektaşlarımızla bir arazi çalışması yapmamız gerekti orada. Ve defalarca bize sakın ormana girmeyin, sakın ormana girmeyin. Ya dedim bu ne korku ya? Yani çünkü Bütün Rus meslektaşlar geliyor, aynı şeyi söylüyor. Dedim ki neler oluyor? Dediler burada dediler orman muhafaza memurlarının eğer sizi ormanın içinde yakaladığı zaman sormadan vurma yetkileri vardır. İçeri kesin giremez ama dış kısmına çok güzel piknik alanları yapmışlar. Yani ormanı bir 200-300 metre açmışlar ve çok güzel piknik alanları yapmışlar. İnsanlar orada piknik yapıyor. Her şey var. Yangın tüpüne kadar her şey var. Ve görevler zaten geziyor ki biz de yaptık zaten. Yani bizi de davet ettiler, bir şey yaptılar.
Hı hı.
Yani sistem öyle olur. Sistemde caydırıcılık olması lazım. Anız yakılıyor mesela. İşte dönümü bilmem ne kadar ceza kesiliyor. 10 dönüm mesela atıyorum 200'den atıyorum 2000'den. Ama yanan orman 10 hektar oluyor, 15 hektar oluyor, 20 hektar, binlerce hektar oluyor. Yani siz bir tek anız yakarak sırf tarlayı yakmıyorsunuz ki. Bir anda her şeyi yakıyorsunuz. Bu anız yakma falan bunlar kesinlikle yasaklanmalı, çok yasaklanmalı. Mesela gene
Aslında bizde de cezalar var ama uygulamada yok. Yani şimdi 21 kişi tutuklandı. Bakalım ne olacak, ne kadar ceza alacaklar? Yani caydırıcı bir ceza olması gerekiyor ki tekrarlanmasın. Her yerde olduğu gibi. Evet, kurallar var. Bizde de orman yasalarında, kanunlarımızda var. Ama ne kadar ceza alacaklar?
almayacaklar. Yani birkaç gün yatacaklar belki, birkaç ay yatacaklar belki, o kadar.
Özür dileyip çıkacaklar.
Yani daha fazla.
Bu kadar.
Evet ama bizde kurallar var, kanunlar da var. Mesela kuyu açamazsınız izinsiz.
Hı hı.
Ama Türkiye'de 100 binden fazla kaçak kuyu var. Yani İspanya'da mesela 2023 yılında 256 tane kaçak kuyu yakalandı ve hepsi cezaevine girdi. Bizde öyle bir şey yok.
Evet.
Bizde geliyor insanlar kuyu açıyor, kaçak kuyu açıyor. Yani bizde de güzel kurallar var ama biz maalesef uygulayamıyoruz.
Sayın Hocam. Hı hı. Sayın Yaşar, şimdi özellikle bu kuyu açma da çok önemli. Çok önemsiz gibi geliyor. Kişiler ne var? İşte yeraltı kaynaklarını alıyor diyor ama yeraltı kaynaklarındaki sular bittiği zaman da yangınların bir tetikleyicisi olmuyor mu toprak nemlenmediği için?
Kesinlikle o da var. Yani şimdi bizim 16 ilimizde obruk başladı. Obruk tehlikeleri başladı ki bilenler var.
Çökme, evet.
16 il. Yani Türkiye'nin biz altını boşaltıyoruz farkında olmadan. İşte yanlış tarım ürün desenleriyle bunu yapıyoruz. Yanlış hatalı sulamalarla bunu yapıyoruz. Ve yaklaşık olarak 2,5 sene önce Tarım Bakanlığı nezdinde biz yeni bir su kanunu çalıştık. Ve bütün kanunu bir elden geçirdik yani. Çünkü biz 60'lı yıllardan kalan kanunla yönetiliyoruz yani. Artık nüfusumuz 27 milyon değil, artık <laughs> nüfusumuz 85-90 milyon.
Hı hı. Evet.
Çok dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Özellikle gri suyu, yani arıtmalardan çıkan suyun artık denize değil doğrudan şeylere, tarım alanlarına verilmesi lazım. Yani birçok şeyler yapılması lazım ama 3 defa bakan değişti ama hala da meclise gelmedi bu kanun.
Evet. Hı hı. Evet.
Gelmesi gerekiyor yani.
Hı hı. Sayın Yaşar, evet.
Yani gelmesi gerekiyor bütün bunların.
Sayın Yaşar, çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için. Umarım mecliste dikkat eder.
Sağ olun.
Hem sizin gibi uzmanların, bilgili kişilerin önerilerini ve özellikle çalışmalarını dikkate alır. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyenler,